Çoğumuz normal bir hayat yaşasak da, bunun normal olduğuna inansak da dünyada türlü türlü insan var. Gezegenimizde şu an yedi milyardan fazla insanın yaşadığı tahmin ediliyor. Tabii ki de bütün insanların aynı özelliğe sahip olmasını bekleyemeyiz. Ancak bazı insanlar var ki gören herkesi şaşırtmayı başarıyor. Bu videoda var olduğuna inanamayacağınız insanlara bakacağız. bir numara Adam Rainer. Tam filmlere konu olacak bir olay. Aynı bedende hem bir cüce hem de bir devi yaşatan bu adamın hikayesi sayısız makaleye de konu olmuş. Avusturyalı Rainer doğumundan itibaren cüce sayılacak boyutlardadır. bin dokuz yüz on yedi yılında askere katılmak için birliğe gittiğinde boy kısalığından dolayı askerden muaf tutulur. Boyu sadece bir otuz sekizdir. Genç adamın duyma ve görme sorunları vardır. Bir kulağı sağırlaşır, bir gözü tamamen görmez olur. Vücudundaki gelişmeler ise hayret verecek şekilde seyretmektedir. Ergenlik çağında ancak bir otuz sekiz santim olan boyu bin dokuz yüz otuz bir yılında iki on altı santim, bin dokuz yüz elli yılında hayata gözlerini yumduğunda ise iki otuz sekiz santimdir. Bir cüce olarak doğan Rainer sonradan büyüme hormonu bezlerindeki bir tümör sebebiyle akromegali yani devlik hastalığına yakalanmıştır. iki numara Albert Killen. Yüzden fazla kez yılanlar tarafından ısırılan Albert'in evinde orman kobrası, Hint kobrası, tüküren kobra gibi yirmi sekiz yılanı kendi eliyle yakaladı. Dünyanın en tehlikeli mesleğini yapan Albert, yılanları çok sevdiğini söylüyor. Evinde dünyanın en ölümcül altmış yılanını besleyen altmış yaşındaki Albert Killen'ı görenler ise şaşkınlığını gizleyemiyor. üç numara Mike Greenstein. Amerika'nın New York eyaletinin Queens bölgesinde yaşayan doksan bir yaşındaki Mike Greenstein, New York'ta gerçekleşen dört Temmuz Bağımsızlık Günü kutlamalarına katıldı. İkinci Dünya Savaşı gazisi olan Greenstein, bir nokta yedi ton ağırlığındaki arabayı dişleriyle çekti. Mighty Atom Junior olarak bilinen Greenstein, yaptığı şovda kendisini izleyenleri büyüledi. Greenstein, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında hayata veda eden babası Joey Greenstein zamanında yaptığı gösterilerde demir ve at nallarını dişleriyle bükebiliyordu. dört numara Roberto Esquivel Cabrera. Roberto Esquivel Cabrera elli dört yaşında ve Meksika'da yaşıyor. Roberto'yu meşhur yapan şey ise görenlerin dillerinin tutulmasına sebep olan büyük organı. Roberto Esquivel Cabrera dünyanın en uzun penisli adamı. Hayatı boyunca hiç seks yapmayacak olduğunu bildiği halde cinsel organını küçültmeye yanaşmıyor.
Meksikalı'nın cinsel organı yaklaşık kırk sekiz santimetre. Cabrera iki bin beş yılında devletten yardım talebinde bulunduğu yönündeki haberlerle manşetlere taşınmıştı. Talihsiz adam o dönemde penisinin çalışmasını engellediğini ve bu nedenle engelli olarak kabul edilmek istediğini söylüyordu. Amerika'da yaşadığı dönemde iki kez cinsel ilişkiye girme teşebbüsünde bulunan Cabrera'nın ikisinde de sonuca ulaşamadığını anlattı. beş numara Juliana Yusef. Polonya'da yaşayan yirmi beş yaşındaki Juliana Yusef'in sırtının ve karnının neredeyse tamamını kaplayan bir doğum izi var ve insanlar tüm hayatı boyunca onunla bu yüzden dalga geçmişler. Fakat Juliana kendisini sevmeyi ve doğum iziyle barışık olmayı öğrenmiştir. on beş yaşındayken bir gün arkadaşıyla sahile giden Juliana'ya pek çok insan negatif yorumlarda bulunmuş. Bu da Juliana'nın hayatının büyük bir bölümünü evden çıkmadan geçirmesine sebep olmuştur. Bir yerden sonra kendine özgün olmaya başlayan Juliana, doğum izlerine yapılan yorumlara aldırış etmeden hayatını yaşamaya başladı. Şimdilerde ise binlerce takipçisi olan bir Instagram fenomeni. Juliana Yusef artık doğum izini saklamıyor ve kendini severek mutlu bir hayat yaşıyor. altı numara Deepak Cengra. Hintli olan bu çocuk annesinin bozulan elektrik ısıtıcısını tamir ederken ilginç yeteneğinin farkına vardı. Vücuduna tam on bir bin voltluk elektrik girmesine rağmen kendisine hiçbir şey olmadı. Bedeni elektriğe karşı yalıtkan olan on altı yaşındaki Deepak Cengra'nın vücudu aynı zamanda bir elektrik trafosu gibi elektrik yüklü. Mucize çocuk lakaplı Cengra tam beş yüz ev için gerekli elektrik akımına karşı çıplak elleriyle dokunarak dayanabildiğini dile getirdi. Hatta çıplak elleriyle küvetin içine doldurulmuş elektrikli suya elini koydu. Deepak bu yeteneğinin sınırlarını ölçmek için çöldeki bir direğe tırmanıp on bir bin voltluk elektrik tellerini tuttuğunu dile getirdi. Ampulleri, televizyonu, ısıtıcıyı ve hatta elektrikle çalışan su pompasını bile vücudundaki yüklü elektrikle çalıştırabiliyor. yedi numara İman Ahmet Abdületi. Mısırlı otuz altı yaşındaki İman Ahmet Abdületi tam yirmi beş yıldır evden dışarı tek adım atmadı. Aşırı kilolu olan talihsiz kadın tam beş yüz kilo ağırlığında. Abdületi'nin dünyanın en şişman insanı olduğu tahmin ediliyor. Mısırlı İman Ahmet Abdületi dünyaya beş kilogram ağırlığında gözlerini açtı. Bebekken bile aşırı kilolu olan Abdületi on bir yaşından bu yana evden hiç dışarı çıkmadı. Aşırı kiloları nedeniyle yirmi beş yıldır yatağa bağlı yaşamak zorunda kalan İman Ahmet Abdületi hiç okul yüzü de görmedi. Doktorlar Mısır'ın İskenderiye kentinde yaşayan İman Ahmet Abdületi'nin fil hastalığına yakalandığını belirtiyor. Abdületi'nin hastalığıyla ilgili Suudi sermayeli El Arabiye televizyonunda konuşan kız kardeş Şeyma Ahmet Abdületi, kardeşim on bir yaşından bu yana ayaklarını kullanamıyor, yatağa bağlı yaşıyor, bakımını ben ve annem birlikte üstleniyoruz dedi. sekiz numara Stan Larkin.
Amerika'nın Michigan eyaletinde yaşayan Stan Larkin tam beş yüz elli beş gün vücudunda kalp olmadan yaşadı. C N N'in haberine göre yirmi beş yaşındaki genç adamın kalbi iki bin on dört Kasım ayında alındı ve yerine bir cihaz yerleştirildi. Bu cihaz sayesinde Larkin, nakil işlemi gerçekleşene kadar hastanede yatmak yerine yaşamını evinde sürdürebildi. Sırtında daima taşıması gereken çantanın içinde ise bu kalbin düzenli çalışmasını sağlayan benzer bir cihaz bulunuyordu. Böylelikle kalbini sırtında taşıyan ilk insanlardan biri oldu. Larkin dokuz yıl öncesine kadar kalbinde bir problem olduğundan bile haberdar değildi. Ta ki basketbol oynarken yere yığılana kadar. Bu olayın ardından Larkin'in genetik bir kalp hastalığı olan kardiyomiyopatiden müzdarip olduğu ortaya çıktı. dokuz numara B. Melvinin. Güzellik algısını kontrol eden acımasız bir piyasa var. Ölçüler üzerinden değerlendirme yapan ve estetiği bir takım standartlarla sınırlayan, moda endüstrisinde boy gösteren ve adeta biz de buradayız diyen modellerden biri de B. Melvin'in. B. Melvin'in Gambiya'dan geliyor ve şaşırtıcı görüntüsü çok dikkat çekiyor. Açık saçları ile birleşen koyu teni oldukça etkileyici görünüyor. Instagram sayfasında dört yüz binden fazla takipçisi var. Olağan dışı bir yüze sahip olmasıyla dikkatleri üzerine topluyor. on numara İlka Brühl. Dünyaya herkesin güzel olduğunu hatırlatın. Bu sözler Almanya'da dünyaya gelen ve kendi hikayesini anlatarak pozitif enerji yaymayı amaç edinmiş İlka Brühl'ün sözleri. İlka Brühl yirmi altı yaşında ve ektodermal displazi adı verilen bir rahatsızlıkla dünyaya geldi. Ancak doğduğundan beri sıkıntılı bir yaşam geçiren genç kadın moralini hiçbir zaman bozmadı. Yüzünde çeşitli deformasyonlarla doğan, burnu tam olarak oluşmayan İlka Brühl'ün gözyaşı kanallarında da sorun bulunuyor. Bu nedenle kendisine sürekli doğal gözyaşı takviyesi yapılıyor. Geçmişte kendinden utanan ve kendisine tuhaf gözlerle bakılan genç kadın iki yıl önce fotoğrafçı arkadaşları için poz vermeye başladığında hayatının değiştiğini söylüyor. on bir numara Evita Peizi del Mundo. İnsanlara dayatılan güzellik kalıplarına karşı gelen birçok kişi medyada yer alıyor. Malezyalı Evita Peizi del Mundo'nun bütün bedeni benlerle kaplı ama o kendini olduğu gibi seviyor. Daha önce bedenindeki benleri aldırmak isteyen genç kızın hayatı on altı yaşındayken katıldığı bir kamp sayesinde değişmiş. Evita Peizi del Mundo her ne kadar büyüme çağındayken benleri yüzünden alay konusu olsa da bir insanı güzel yapan, kendisine özel bazı farklılıkları olması güzel diye belirtiyor. on iki numara Mariana Mendes. Brezilya'da yaşayan genç kadın Mariana Mendes, yüzünde bulunan doğum lekesi nedeniyle çok çirkin hareketlere maruz kalıyordu. Mariana Mendes beş yaşında lazer tedavisi gördü. Ancak yüzündeki izden bir türlü kurtulamadı. Bir süre bu izden kurtulmak için çaba harcayan Mendes, bugünlerde ise sıra dışı görünüşünden memnun olduğunu dile getiriyor. Garip ve çirkin yakıştırmaları nedeniyle zor zamanlar yaşayan genç kadının kısa süre önce moda çekimlerine katılması da genç kadının sıra dışı olduğunu kanıtlar nitelikte. on üç numara Tyra Banks.
Instagram'da süper model Tyra Banks tarafından keşfedilen Kanadalı model Winnie Harlow, deri hastalığı vitiligo'ya sahip olmasıyla tanınıyor. dört yaşından beri cildin pigment kaybetmesine sebep olan vitiligo ile yaşayan Harlow pek çok zorlukla mücadele etmek zorunda kaldı. Asla pes etmeyen güzel kadın, America's Next Top Model yarışmasına katıldıktan sonra dünyanın en popüler modellerinden biri haline geldi. Şimdilerde en büyük markalarla çalışan Harlow, şöhretini vitiligo hastalığı sözcüsü olarak kullanmayı da ihmal etmiyor ve kendisi gibi olanlara yardım ediyor.